Fenerbahçeliler tabii büyük bir çoğunlukla oy kaybedince şoke olduk açıkçası. Ama sonuçta hayat devam ediyor. Ne gerekiyorsa onu yapmamız gerekir dedik. Devir teslim için 4 arkadaşla beraber gittik. İlk yönetim kurulu toplantısına katıldık. Ama <clears throat> Ali Bey uzun uzun anlattı. Neyi devraldıklarını, nasıl bir hayal kırıklığına uğradıklarını epey bir uzun anlattı. Bir yandan da çapraz sorular soruluyor. Burhan Bey Ozan'a soruyor karşı tarafta, bizim bilmediğimiz bir hesapta Fenerbahçe'nin parası var mı diye. Bu herhalde Aziz Başkan'la bize yapılacak en büyük hakarettir. Çünkü en büyük özelliğimiz hiçbir zaman kendi menfaatimizi düşünmeden sadece Fenerbahçe'ye neler verebiliriz ilkesiyle çalıştık. Sonra döndü bana dedi ki bildiğin gibi değil, çok fena bir tablo var. Ben de kısaca dedim ki Ali Başkan, biz de bu tabloya talip olduk, kaçmadık ama siz kazandınız, hayırlı olsun, kolay gelsin dedik. Ve ayrıldık. Sonra Ozan'dan da talep ettiler, birkaç devir teslim konusunu tekrar bize gelir misin dedi. Ozan da 2-3 gün onu yaptı ama geçen gün açıklamasında devir teslim yapılmadı diye bir ifade kullandı. Sizlerin bilmesini basın üzerinde anlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam, bitti mi? Şimdi ben iki tane konuyu bağlayacağım, sonra Ali Koç'a geçeceğim. Bak bu kadar notlarım var, anlatacağım. Hayat hikayesini anlatacağım. Ben mi yalancıyım yoksa kendileri mi yalancı? Buradan siz anlayacak. Ben yorum yapmışım. Şimdi arkadaşlar borç. Borç. Biz 31.12.2017 tarihli faaliyet raporunda 66. sayfasında hepinize gönderdik. Bunlar göndermiyorlar. Bunlar internete mi veya şeye koyduk diyorlar, oradan bakın. Biz tüzükte 15 gün öncesinde üyelerin hepsine kitapçığın gönderilmesi maddesi var. Zorunluluğu var. Biz herkese 20 sene boyunca 15 gün, hatta bazen sıkışıyorduk. Hemen Tamer Bey geliyordu. Ya diyordu 15. gün doluyor. Vermemiz lazım. Ya bir dakika şuna bir bakalım falan. Yok. Hemen basıyorlardı, gönderiyorlardı. Bunlarda öyle bir adet yok. Biz size verdiğimiz bu şeyin 66. sayfasında konsolide borç yapmışız ilk defa o zaman. Şunu da bilin. Bizim 20 senelik sürecin boyunca 2004'te halka arzı yaptıktan sonra Fenerbahçe Sportif AŞ denetleme, devletin bu tayin ettiği işte Deloitte, Tuş değil mi Şekip Bey? Onlarla hepsiyle, ne oldu, Twitter'da sallıyorlar mı sana? Bana sallıyorlarsa söyle. <laughs> <laughs> Şimdi onlara denetlettik yani. Biz ayrılana kadar yönetimden son kongrede de denetlenmiş raporları getirdik, sunduk. Şimdi orada biz 2 milyar 560 milyon 112 bin 78 TL borç göstermişiz. Bu değerlerden, bu borcun içinde ne vardı? 230 trilyon 230 milyon TL Ülker Arena'nın arsa değeri. Şimdi bunu anlatacağım, hepiniz iyi dinleyin lütfen. Şimdi ben hapse gittim. Şu an aramızda olmayan yönetimde iki tane arkadaş salonu, Allah razı olsun Murat Ülker, ben sonunda onlara teşekkür edeceğim. 4-5 defa hapishaneye, Metris'e geldi, ziyaret etti. Tehdit etmelerine rağmen, uyarılarına rağmen gitme, şu bu, o her zaman geldi. Allah ondan razı olsun. Sonra geldi ki bu salonu dedi şey yapacağız, açmayacağız, sen çıkana kadar bekleteceğim dedi. Hayır dedim, Fenerbahçe'ye yaptın, aç. Ocak ayı filandı galiba, açtılar. İşte seyirci gelmiş, yöneticiler gitmiş, kargaşa olmuş. Bu yöneticilerin iki tanesi mutlu olmamışlar. İşte konuşmalar yapmışlar. Adları olmayan konuşmalar. Ben çıkınca onun kendisine dedim ki sen bu salonu ve küçük salonu Fenerbahçe'ye tapusunu ver. Geri kalan 38 dönüm arsayı da sen al. Şey olmuş olalım. Tamam dedi. Yaptık. Sonra belli bir zaman geçti. Murat Bey beni çağırdı. Bir yemek yiyelim, yedik. Dedi ki ya ben bu evi arsayı satsam 230 trilyon değer koymuşuz. Ben buralarda işte 3-5 aşağı yukarı satarım dedi. Ama buradan biraz para kazanmamız lazım. Ne yapalım dedim. Dedi ki sen dedi burayı Fenerbahçe Kulübü'ne devredeyim dedi arsayı. Fenerbahçe üzerinden yürütümü yap. İşte benim paramı ver. Ayrıca da işte kar ne çıkıyorsa %50-50 paylaşalım. Ve ben gittim bunu bir kurumla, devletin kurumuyla konuştum. Onlar da sıcak baktılar. Beraberiz dediler. 3 yıllık bir anlaşma sözlü olarak yaptık. Daha yazılıya dökmeden. Bunlar çıkarttılar hesap kitabı. 75 milyon euro bize, 75 milyon euro ülkeye kalıyor. Artı işte ülke parasını alıyor, öbür taraf komisyonunu alıyor ve satışları o yapıyor, inşaatı o yapıyor. Bir formül. Kapalı anlatıyorum ki fazla detaya gerek yok. 3 yıl sonunda bu yapılmazsa bu arazi geri iade edilecek. Ve yapılmadı. Hiçbir şey yapmadılar, yapamadılar. Bunun üzerine bu arazi otomatikman geri döndü. Gittiler, rica ettiler Murat Ülker'den. Murat Ülker benden de iyi Fenerbahçelidir. Bunu hepiniz bilin yani. Kendisi tamam kalsın bu şartlarda kalsın dedi. Ve o şekilde sözleşme bitmiş ama söz üzerine devam eden bir durum var şu anda.
Bu paranın içinde biz bu 230 milyonu da gösterdik. Arsa geri verileceği için, yani alınmadığı için o paranın düşmesi lazım. Bu borcun içinde. Sonra 435 milyon gelecek yıllara ait gelir tahakkuku var. Bu nedir? Stat ve Ataşehir isim hakkı, Futbol AŞ'nin peşin reklam gelirleri, Futbol AŞ'nin stat isim hakkı, Ülker Arena salonun kullanma hakkı, kolejde bir şeyler, Migros'ta küçük şeyler, bir gelirler var. Bunlarla ilgili Migros'ta aynı şekilde ama küçük. Hiçbir kulüpten girdi çıktı yapmadan, yalnız fatura üzerinde faturalaşarak bir hesaplaşma pozisyonu var. Ama biz onu da boş gözüküyor. Ödenmeyecek. Kimseye ödenmeyecek, kimseden bir şey almayacaksınız. İkisini topladığınız zaman bunları 664 milyon, 665 milyon bu iki 560'ın içinden düşürecek. Bunu düştüğünüz zaman kalan para 1 895 milyar, 1 milyar 895 milyon kalan borç var. Bu borcu o zamanki kuru olan 4510'a bölerseniz o zaman 420 milyon euro borç var. 420 milyon borç var. Şimdi bunlar kendi yaptıkları hesaplara göre bu ülke arazisini için tahmini harcalama diyorlar 165 milyon. Ya arsayı verdik. Nereye harcayacağız? Yok. Öyle bir harcama yok. Zaten böyle bir harcama olsa ülke yapacak yani. Daha doğrusu o kurulan konsorsiyum yapacak. Personele sağlanan fayda ve hizmetler 218 milyon. Vay vay vay. <laughs> Personel çalışıyor kulüpte. Onları işten atarsak, onları işte ikramiye verirsek veya bir başka izin hakları verirsek bilmem ne şu bu. 218 milyon bu var ya, çok biliyor bankacı. Bu kulüp burası ya. Tamam mı? Dayıyor. Ertelenen vergi yükümlülüğü diyor 12 milyon. Tamam, kabul olabilir. Bir de 31-12'ye tahakkuk yapmış borç diyor 76 milyon diyor. Buna da tamam, bir şey olmaz. Bunların toplamı da şey oluyor. 19.555 euro oluyor. Toplarsan 440 milyon euro. Bak.
Şimdi 440 milyon euro ben diyorum borç bıraktık. Bu 440 milyon euronun yarısı 230 milyon eurosu dövizdir. Geri kalan kısmı Türk lirasıdır. Yani dövizi 10 lirayla çarparsan, bunu koyarsan Türk lirası o kadar aşağı gitti. Denge. Tamam mı? Ama böyle olsun diyoruz. Borç daha az yani. TL'ye çevirirsen. <laughs> Şimdi bunlar 50 milyon euroya oyuncu sattılar mı? Sattılar. 25 halka arz yaptılar. İşte Ankara Devlet'ten aldılar. Sağdan soldan işte son villaları sattılar. Tamam mı? Hayırlı olsun, villalar da gitti. <laughs> Tamam mı? Bunları sattılar. 100 milyon euro da böyle nakit para girdi. Siz bu paraya gidip de borcu kapatsanız da kardeşim bankayı. Bankayı kapatsan, o döviz olanı kapatsan 230'du, 130'a düştü. Sen yedin. Bana borç enkaz. E yok ya. <laughs> Ne güzel. <laughs> Tamam, ne güzel. Şimdi ondan sonra, şimdi benim bunlara teklifim. Benim teklifim, bak şimdi bunlara anlıyorlarsa teklifim. Ben hesap çıkardım. Yalnız bunun ikinci sayfasını bulamadım. Nereye gitti? Neyse aklımızda var. Nerede? O değil. Dur bakayım bir dakika. Şimdi biz bir hesap çıkardık. Şeyle beraber hem mali çalışan adamlar hem piyasadaki insanlarla beraber bunlarla çıkardığımız hesaba göre demin saydığım bütün mallar, işte bunların hepsini saydığımız zaman 591 milyon euro, dolar mal varlığı var. 500 dolar. Nedir? Ülker Stadyumu, Ülker Arena, Samandıra, Dereağzı, Kolej, Fenerbahçe TV, Fenerium, Faruk Ilgaz, Topuk Yaylası, Ankara İncek, Ataşehir, Villalar, Gebze Denizli Köyü, Fenerbahçe Fikirtepe, Spor Okulları, arsalar ve diğer arsalar, Şile, işte Düzce, her yerdeki arsalar, Topuk, Antalya, Kayseri, yok Edirne, hepsini koyduğun zaman 591 milyon mal varlığı çıkıyor. Artı 300 milyon dolar ben bunlara Futbol AŞ fiyat şeyi bıraktım, parası. Onun haricinde sporcular bıraktım mal varlığı olarak. Şimdi Ozan'ı satacaklar, onu da gitsin borcu kapatsınlar. Ya da Ozan'ın parasını versinler, banka kapansın. Şimdi benim teklifim şu, rakamlar burada. Ben istiyorlarsa veririm onlara, problem değil. Resmiyete dökmek istiyorum, resmiyete.
Burada yalnız Fenerium'la ilgili biz 50 milyon dolar demişiz. Sayın Abdullah Bey bir değerlendirme yaptırmış. 24.7.2013 ve 3.9.2013'te o zaman halka arz yapma pozisyonumuz var, yaptırmış. Bu iki değerin ortalaması 145 milyon 449 bin 368 dolar.
302 milyon lira efendim.
Evet, TL olarak.
Feneriumların 2013 sonu itibariyle Sayın Fenerbahçeliler bir değerlendirmeye gittik.
Al. Al kardeşim.
Yabancı bir şirketle de anlaştık. Bir de Tahir Perek Üstad'ın oğlu Atilla Perek nezaretinde Feneriumları bir değer ölçüsü çıkarttırdık. 302 milyon 110 bin lira Fenerium'un dosyalarında, kulübün dosyalarında 2014 itibariyle Fenerium'un değeri 302 milyon 110 bin TL idi. Dolar kuru 2030 liraydı. Çarptığınız zaman Fenerium'un o günkü değeri 148 milyon 823 bin dolardı. 148 milyon. Öyle bir noktaya gelmiştik ki Fenerium yalnız forma satan bir spor dükkanı değildi. Kadın giyiminden tutun her türlü çeşidi yapar bir hale gelmiştik. Ve hiç unutmuyorum, Sayın Başkanımın da izniyle Beşiktaş ve Trabzonspor kulüplerine de elimizden geldiği kadar o günün şartlarında onların da bu işi yapabilmesi için çok yardımcı olduk. Saygılar sunarım.
Kalem versene bana. Kalemi kaybettim ya. Biz her şeyi dağıttık gene. Ya bakalım. Şimdi arkadaşlar basit hesap. Basit hesap. Ben diyorum ki 440 milyon borç verdim. Bıraktım diyor. Ya, siz 100 milyon euro şey yaptınız. Benim bıraktığım şeyleri sattınız, yediniz. Sermaye arttırma yaptınız. Yok devletten parayı aldınız. Biz alacaktık. Devam etse biz alıp kapatacaktık. Böylece 340 milyon euroya borç düştü. Şimdi 340 milyona ben borcu aldığım zaman demin size gösterdim. Sayın Ali Koç döneminde aldığım rakam buydu. 27 milyon dolar. Bunun karşılığı alt içinde kuru hepsi var. 27 milyon dolar. Bugüne çevirdiğiniz zaman 70-80 milyon euroya geliyor.
Demek ki onu da düşeceğiz. 70 milyon düşelim. Kaldı 270. Değil mi? 270 milyon euro ben size borç bırakmışım. Artı ben size 75 milyon euro hemen alacağınız, yani başlatacağınız şey var. Arsa vardı. İnşaat. Beceremediniz çünkü başka kafalardaydınız. Şimdi anlatmak istemiyorum. Çok başka yerlere gittiniz. Onlar da parmak bastılar. Pişt, bitti. <laughs> Beceremediniz.
Beceremediniz.
75 de öyle gelecek. Demek ki 200 milyon borç bıraktı. Ben size 200 milyon borç bıraktım. Enkaz işte bu. Ha, gelelim benim şeyime. Ben diyorum ki 500 milyon euro, ben size Abdullah Bey'in söylediği gibi 150 milyon yazmıyorum. Oraya 50 milyon yazıyorum Fener Rumlara. Ona göre hesap. 500 bin euro ben diyorum size mal varlığı bıraktım. 200 bin euro da borç bıraktım. Ben onu 300 kabul ediyorum. 500, 300. Eğer bu 300, 500'ü geçerse ben kulübe ödemeye hazırım. Bir daha da sakın enkaz hesabı yapmasın. Kimse yapmasın. Hem Galatasaray'dan hem Beşiktaş'tan iyi durumdayız. Hem de üstümüzden 3 Temmuz geçti. Silindir gibi geçti. Bunu iyice anlasınlar, beni dinlesinler, anlasınlar. Benim koyduğum mal varlığı, bu mal varlığı koyduğum rakamı da ben onlara söylerim, veririm, gelsinler. Benim ricam da şu, ben 5 tane arkadaşımı görevlendireceğim. Onlar gidecekler kulüpte, bu benim dediğim şeyleri inceleyecekler. Onlarla beraber altına tutanak tutacaklar. Ne çıkarsa tutanak tutacaklar, kamuoyuna deklare edecekler. Onlar yapmazsa, bunu yapmazsa ben mahkemeye yaptıracağım bunu. Haberleri olsun. Mahkemeye müracaat edeceğim. Öyle iftira atmak yok. Biz hepimiz ömrümüzü verdik. Öyle kolay değil. Bize parayla bir şey değil ama başka konuda dersiniz. Ya şunu şöyle yaptınız, bunu böyle tamamdır. Ama para sakın ha, sakın. Evet, bu parasal konuyu böylece kapattım. Buyurun.
Arkadaşlarınızla beraber hapiste yattığınız sürenin dolar karşılığını kim hesaplayacak?
Hangisini efendim?
Hapiste yattığınız zamanın dolar...
Aç aç.
Hapiste yaptırdınız.
Arkadaşlarınızla beraber hapiste yattığınız zamanın dolar karşılığını kim hesaplayacak?
Baba orada rahatlık, sesini çıkarma.
O gitti.
Orada rahatlık.
Ne evden bir şey söylüyorlar, ne dışarıdan bizi üzmemek için bir şey diyorlardı. Dışarısı kötü. <laughs> Tamam mı? İyiydi, iyiydi. Başla devre geçti. Biz Fenerbahçe için bak en sonunda orada bir söz yazacak. O yazdığı zaman onun değeri olmaz. Onun değeri olmaz. Evet, şimdi bu bizimle ilgili kısımları kapattım. Obradovic'i söylüyorum. Yani desinler hemen AŞ'yi kuruyoruz desinler yani. Yapsınlar demiyorum. Kuruyorum desinler bana, tamam yetkilisin. Yarın sabah Obradovic'i özel uçakla getireyim. 30 milyon bütçe, 35 milyon bütçe neyse adı, hepsini biz karşılayacağız. Tamam. Evet, bu kısım bitti. Bu kısım bitti. Biraz uzadı galiba. Kusura bakmayın. Aslında çok konu var da biraz az konuşalım. Peki. Şimdi tarihi tersten yazıyorlar abi. Biz tarih yazdık. Sayın değerli Fenerbahçe, biz tarihi yazdık.